Merhaba Yükseller, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere berbat bir omen bug'ı göstereceğim. Bununla birlikte de maç kazandırabilecek, maç kazanmanıza katkı sağlayacak küçük ipuçları vereceğim sizlere. Bu omen bug'ını Instagram'dan, Discord'dan vesaire yollayan tüm arkadaşlara teker teker teşekkür ediyorum. Hani şimdi isim saymaya kalksam video sadece bununla geçecek. Fırsatı gelmişken desteklerinizden ötürü her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Eğer yeni gelen arkadaşlardansanız ve bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çekilişe de katılmak isterseniz her zamanki gibi link açıklamalar kısmında. Lafı çok da uzatmayalım ve videomuza geçiş yapalım. Bu arada saçım ıslak olduğu için kamerayı açmıyorum. Videoyu çekme zamanlaması konusunda sanırım yanlış bir zamanı tercih ettim. İlk göstereceğim şey Hiko'dan gördüğüm bir ok taktiği. Çift sekme olarak atacağız ve bu noktadan eğer oynayan bir sovaysanız Odin'le çok güzel bir şekilde Heaven'daki arkadaşları öldürebileceksiniz. Bu noktaya nişan alıyorsunuz. Dediğim gibi çift sekme fullüyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Ve bu şekilde ok buraya düşüyor. Heaven'da eğer biri varsa gözükecektir. Siz de bu noktadan Odin'le düşmanlarınızı tarayabilirsiniz. İkinci olarak örneğin A'ya giriyorsunuz. Heaven'da bir düşman olduğunu biliyorsunuz. Kapıyı kapattınız. Kendinizi güvence altına almak istiyorsunuz. Bu noktadan tek sekmede şurada gördüğünüz yuvarlağımsı e, ne denir kabarıklığa doğru hedef alıyorsunuz. Şok okunuzu atıyorsunuz. Bu şekilde çok güzel Heaven'daki düşmanları avlayabilirsiniz şok okunuzla birlikte. Hani onları birazcık daha geri plana düşürebilirsiniz. Yine bulunduğunuz konumu ve kuvvetini ayarlayarak da hani atmak istediğiniz noktaya göre küçük bir ayarlama yapabilirsiniz. Öyle diyeyim kısaca. Bir tane de Split haritasında A bölgesinde Sage Main arkadaşların çok fazla işine yarayacağı bence O P bir duvar göstereceğim. Duvarımızı bu köşeye kuracağız. Duvarımızı ayarlıyoruz fakat biraz sağa yatık, sağa dönük bir şekilde kuracağız duvarımızı. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Duvarımızı kuruyoruz.
Bariyer kuruldu.
Evet, duvarımızı bu şekilde kurduk. Ve eğer pompalıyla bu noktaya gelirseniz düşmanların ilk bakacağı yer tabii ki de burası değildir. Buradan pompalıyla veya elinizdeki herhangi bir silahla büyük etki yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi pompalının sağ tıkı, Bucky'nin sağ tıkı gerçekten çok kuvvetli ve bu mesafeden sağ tıkla düşmanları tek tek indirebilirsiniz. Yine Sage arkadaşlar için başka küçük bir taktik daha. Eğer duvarı bu noktaya kurarsanız rampa tarafından gelen düşmanları çok rahat bir şekilde avlayabilirsiniz. Yine burası da ilk bakılan noktalardan biri olmadığı için eğer çok fazla kaçırmadığınız sürece düşmanları kolaylıkla avlayabilirsiniz. Şimdi anlatacağım şey küçük bir bilgi, aranızda bilmeyenler olabilir diye bunu anlatıyorum. Bildiğiniz gibi satın alma evresinde Ghost aldığınız zaman klasiğiniz yere düşüyor. Fakat bariyerler kalktığı zaman bu klasik ortadan kayboluyor. Örneğin üstünüze hızlı bir rush geliyor ve reload'a vakit harcamak istemiyorsunuz. Bu tarz tabanca roundlarında Ghost'u aldıktan sonra Ghost'u yere atın, klasiği elinize alın ve bariyerler kalktıktan sonra çift silaha sahip olacaksınız.
Bu şekilde bir şeyler deneyebilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Yine bilmeyenler için küçük bir tüyo daha vereceğim. Haven haritasında B oyuncuları genelde bu balkon tarafını tararlar bu şekilde. Fakat düşmanların tam olarak nereden geleceğini tahmin edemeyip hani rastgele tahmini tararlar. Bariyerler kalkmadan önce haritayı açıp pencerenin girişini eğer işaretlerseniz bu şekilde ve bu şekilde bir tarama yaparsanız düşmanları daha kolay avlayabilirsiniz.
Tam burası.
Eğer elinizde Odin varsa size çok fazla küfür edecekler. Denendi, onaylandı.
İzini buldu.
Furkan yapma kanka. Hoş geldin kanka. <laughs> Kurt atışını gördüm mesela. Otur bakayım. Aa, bombaya oturduğun zaman gözüküyor. Evet, benim sizlere bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Umarım o bug'ı dışındaki taktikler işinize yarar ve sizlere maç kazandırır. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.